Ne olacak bu memleketin hali?
Düzelteceğiz başkanım.
31 Mart'ta sandık önünüze gelecek.
Evet.
Bize destek olun. Ben buraların insanıyım.
İnşallah.
Samsun'un derdini, problemini biliyoruz. Esnafın derdini biliyoruz. Sizi bu çadır tiyatrolarından kurtaracağız. Yağmurda, rüzgarda uçmayacak. Adam gibi pazar yerleri yapacağız.
Sağ ol başkanım.
Desteğini ver bize.
Bir değişiklik olması lazım.
Olması lazım.
İşte onlar artı.
Tamam. Karar sizde, yetki sizde. Samsun'a dair düşüncelerimi biliyorsun. Nereden tanıyorsun?
Mübarek, biz pazarcıyız hem de halkın nabzından anlıyoruz.
Anlıyorsun. Nasıl halkın nabzı nasıl?
Sana bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Tek şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sen limon satmıyorsun ya. Sen baklava satıyorsun. Fotoğraf öyle yani.
Değil mi?
Burası da öyledir büyük ihtimal.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Pazar diliyle konuşuyorum, anladın mı?
Anlamaz mıyım ya, anlamaz mıyım?
Sen limon satmıyorsun, baklava satıyorsun, yeterli yani.
Eyvallah. Destek olun bize, değiştirelim bir şeyleri. Sağ ol.
Hangi parti?
Atatürk'ün partisi.
Yani biz Atatürk'ün torunlarıyız zaten.
Eyvallah.
Parti önemli değil. Bize hizmet lazım.
Aynen kardeşim, aynen abi.
Bize hizmet lazım.
aynen. Aynen.
Ben doğrucuyum. Her yanı.
Aynen, eyvallah.
Allah razı olsun.
Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım ben. İnşallah. Desteğini bekleriz, desteğini. İnşallah. Hadi bakalım. Atatürk'ün partisi be ya. Atatürk'ün partisi.
Baba sen bendensin.
Merhaba. Nasılsın?
Başkanım?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın bakalım?
Geçen de görüşmüştük değil mi seninle?
Gene görüşelim ya.
Görüşelim canım inşallah.
Hemşerim söyleyesin.
İstiyorsun pazara geldin zaten.
Ha doğru.
Başkanım şayet kazanırsan bu Samsun için, bu akıllı kavşak için ne düşünüyorsun?
Hepsini işler hale getireceğiz abi. Akıllı kavşak aklımızı aldı. Biz aklını yerine getireceğiz.
İnşallah, hadi,
Hadi sağ ol. İnşallah olacak.
İnşallah.
Desteğinizi beklerim.
Her zaman beraber.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Nasılsın?
Başkanım, Allah razı olsun.
İyi misin?
Allah yolunuzu açık etsin.
Abi, Sağ ol, sağ ol.
kurban oldum Allah'ım. Uy,
sağ ol, sağ ol. Hadi desteğinizi bekliyorum. Sağ ol.
Ayıp ediyorsun. Biz seni bu sefer kuvvetli sarılacağız sana.
Hadi bakalım.
Ha.
Hayırlısı. Değiştirelim şeyi.
Para versen bir şaşmaz adam.
<laughs> Bu iş parayla pulla olmaz, gönül işi. Sağ ol. Ne haber, iyi misin? Ne hayırdır? Pazar yapmaya geldin.
Baksana 500 lira verdik bunlara.
Lan yukarı mı asıyorsun onları?
Bunları asıyoruz, indiriyoruz, öyle gidiyor.
Ne olacak bu memleketin hali?
İyi olacak inşallah. Dua ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Dua etmekten başka çaremiz kalmadı mı diyorsun?
yok, Kalmadı da.
<laughs> 31 Mart'ta soracaklar size.
Abi,
halinizden memnun musunuz diye.
Şöyle söyleyeyim. Biz emekliyiz. Bizi öldürdü. Öl diyorlar. Yaşa demiyorlar da.
Öldürdü.
Öldürdü yani bizi. Resmen Emekliye öl dedi.
Yani evet.
yani.
Açlık sınırının altında kaldık.
Aynen.
İşte bir mesaj, bir ders vermek lazım 31 Mart'ta.
Ben şöyle söyleyeyim. Benim 1000 tane oyum olsa bir tanesini vermem.
Bize destek ol. Ben inşaat mühendisiyim.
İnşallah.
Tecrübeli bir inşaat mühendisiyim. Samsun'un derdini, problemini biliyorum.
Ben de hastane başında oturuyorum zaten.
Sağ ol. Allah razı olsun. Görüşürüz.
Yolun açık olsun.
Destek olun bize.
İnşallah.
Samsun'da bir şeyler değişsin artık.
Değişsin, değişmez.
Daha iyi esnaf şartları, daha iyi pazar yerleri, daha iyi bir Samsun.
Başkanım.
Sağ ol.
Başarılar dilerim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah yolunu açık etsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Seni orada başkan olarak görmek istiyorum.
Sandığa oyları sokmak lazım. Sağ ol.
Ondan Hadi, hayırlı günler başkanım.
eyvallah. Sağ ol.
Biz bu sene söz verdik, değiştireceğiz.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Allah iyilik versin. Biz daha iyi olsun diye yollara düştük.
İnşallah, inşallah.
Desteğinizi bekleriz.
Verdim zaten.
Sağ olun, sağ olun. Biz daha iyi bir Samsun olsun, daha iyi bir Tekkeköy olsun. Pazar yerlerini düzeltelim.
Biliyoruz.
Esnafı destekleyelim diye yola çıktık. Desteğinizi bekleriz.
İnşaat mühendisiyim ben.
Allah'ın izniyle.
Sağ ol, sağ ol.
Sesini de uzaktan duyuyorum.
Duyuyor musun? Hey, hadi bakalım.